Hazırlanın. Onları önce gafil avlayacağız, sonra da yerin dibine sokacağız. Tarih kitaplarına en büyük savaşlar yazılır. Onlara yazılacak yeni bir hikaye verelim. Cephane, zaman ve hayat. Hepsi akıllıca harcanması gereken birer kaynak. Savaş sadece bir araç. Ona yön veren biziz. Siz sadece kağıt üzerinde yazan isimlerden ibaret değilsiniz. Birbirinizi kollayın. Bu ayaz, buzların çatırtısı bana evimi hatırlatıyor. Benden önceki her Stolyagir benimle nefes almaya devam ediyor. Savaşa kardeşlerim. Tetikte olun. Her savaşın taktiği farklıdır. Sadece beş kişi mi gelmişler? <laughs> Sıkıcı olacak. Deadlock'u bana bırakın. Onu çok iyi tanıyorum. Zayıf noktalarını biliyorum. Yine ölümün karşısında duruyoruz ve yine onu alt edeceğiz. Gelsinler. Hevesleri kursaklarında kalacak. Kendilerini bize denk mi görüyorlarmış? Hata etmişler. Merak etmeyin. Bu işin altından kalkacağız. Bu işe hiç bulaşmamış olmayı dileyecekler. Acı çekmelerine gerek yok. İşimizi hızlıca bitirelim. Güzel. İyi durumdayız ama gevşemeyin. Adrenaline yenik düşmeyin. Yürüyüşe çıktığımda bile kendimi daha tehlikede hissediyorum. Ah, ucuz atlattık. Neyse, sorun yok. Selam Breach. Çok abartmayalım bu sefer, olur mu? Tek sayfalık bir rapor hazırlamak istiyorum. Breach, bir elin nesi var, üç mekanik kolun sesi var diyebilir miyiz sence? Hiç fena değil Breach. Ortalığı dağıttım biraz ama olsun. Ah, herregud. Breach'i mi getirmişler? Şimdiden daraldım. Unutmayın, Breach'leri kaosun ardına sığınıyor. Gekko, şu yaratıklarının tasmasını sıkı tut. Onların iyiliği için. Gekko şu yaratıklar için hayatını riske atıyor. O gerekeni yapamadı. Ama ben yapacağım. Gekkolarını indirirsek yaratıkları bir işe yaramaz. Savaşı nerede başlattığının önemi yok Skye. Onu birlikte bitireceğiz. Vurulma Skye, olur mu? Doğa yürüyüşleri sensiz çekilmiyor. Senden iyi bir Stolyagir olurdu Skye. Keo, yanımda dur. Seninle ölüme kafa tutabiliriz. İşte teknolojinin gücü. Tebrikler Keo. Savaş makinelerini parçalarına ayıracağım. Fade, kabusların tükenecek gibi olursa konuşalım. Benimkileri seve seve paylaşırım. Fade, gösterişe kaçmaya başladın sanki. Harbor, seni kime itti böyle? Harbor istediği kadar uğraşsın. Onları sonsuza dek koruyamaz. Viper'ları bizi ayırmaya çalışacak. Odaklanın. Birbirinizden kopmayın. Artık bir dahaki sefere canım. Oh Fifon! İnanılmazdı.